Evet, Pinevale'e doğru koşturdum. Çünkü ölmemi beklemek istemedim ve hop biri öldürdü beni hemen. Evet, Pinevale'de çok aksiyon var. Bir dakika sonra supply drop var orada. Acaba takılı mı her şey? Evet, takılı. Evet. Da, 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 da. Az önceki şeyleri alalım. Unutmayalım bir şey. 3 bandaj. Bir medikit. Aa, yanlış oldu. Sorry. Bir çanta. 4 antis. Bir şundan. Mermi. 100 mermi götürelim. Başka ne vardı? Dürbül. Başka ne vardı? Başka bir şey yoktu umarım. Gene unutmayalım. Su götürelim. Az önce su yüzünden ölüyorduk. Çantayı geri koyalım. Lazım oluyor. Evet. Ve gidiyoruz. Arkadaş liste şeyini kapatalım. PvP agresif olduğunu nereden anlaşılıyor bilmiyorum. Şöyle bir tepeye çıkıp oradan birkaç kişiyi indirmeye çalışalım. Çok rahat herif yumruk atıyor. Çok tehlikeli, çok safe zone campalar var. Biz şu kırmızılığın peşinden koşarken biri de bizim peşimizden koşuyor mu acaba? Evet.
Herif içinden vurdu ya. Şaka gibi öldük. Rezillik ya. Prolar öyle oluyor demek ki. O kadar çok şey alıp gebermek de saçma bir şey ya. Bir barikadı kuramadık hızlıca ya. Tam noobuz. Şimdi silahım olsa ya. <laughs> Of ya. Deli gibi niye silah alıp gitmediysem. Böyle çok kişilik serverlarda da işte o yönden kötü. Herife 2-3 HS attık, hemen barikatı kurdu hızlı bir şekilde. Kurtardı o paçayı. Biz deli gibi öldük. Oha oha, daha kaç mermi atacağız adama? Yuh.
Yuh. Daha kaç mermi atacağız adama ya? Ölmüyorlar ya, şaka gibi ya. Yemişim ya bu işi, ben böyle işi. Sıçarım böyle işe ya. Böyle şey olabilir mi ya? Kaç mermi atalım daha adama yani? Buydu ya, seyfe gidiyoruz puşt. Şerefsiz ya, ölmüyor bir türlü ya. Ska iyi filan dedik ama herif geldi vurdu bizi 100 kere. Almışlar bile her şeyi. Acaba gelir mi gene buradan bile? Şaka gibi öldük ya 30 kere ya. Medikit, barikat her şeyi götürdük, hemen 2 dakikada öldük ya, rezil gibi ya. O kadar da adamı ateş ettik ya. Orada biri koşturuyordu gene ya. Gördü beni.
<laughs> Geliyor şerefsiz. Neyse onu boş verelim. Şehre doğru bir girelim bakalım. Zar zor vurduk adamı. Şaka gibi pompalıyla işimizi bitiriyordu herif. School backpack miymiş? Böyle noob'ları anca vurabiliyoruz artık ya. Oyunu unutmuşuz ya. Noob'ları da zar zor vuruyoruz gördüğünüz gibi. Bu sefer de mermimiz yok. Beni vuran adamın mermisi bitmese ölmüştük gene zaten. Infest'i oynamayalı 2 sene olduğu için şimdi böyle. Aradan 2 sene geçti. Hızlı hızlı move'lar yapamıyorum ya.
Evet arkadaşlar, birinci bölüm çok pause falan yaptığım için, telefon geldiği için vs vesaire vesaire. Burada kapatalım. Bu bölümden bu kadar diyelim. Pekmez. Sonra aynen buradan devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.